Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle Minecraft Skywars'a kaldığımız, yer, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Minecraft Skywars'ın üçüncü bölümü. Bugün yanında hiç kimse yok arkadaşlar. Nedeni Emirhan'ın e, işi var. Önemli bir işi. Ali zaten bir dahaki videolara gelmeyecek. Zaten artık e, Ali videoları önemsemiyor. Benim için hiç yani umurumda değil. Emirhan bana yetip artıyor. Bu videoda Emirhan e, kesin olmayacak. Sadece bunu tek çekeceğim. Dediğim gibi arada tek çekebilirim demiştim. Bu videoda tekim. Emirhan'ın işi çıktı. O yüzden bu videoyu tek çekeceğim. Önceden iki kere denedim video çekmeyi. Hmm, çok sorunlar çıktı. İlk başta bir tanesini öldüm. Sonra e, sonra odaya falan biri girdi. Çekemedim. Bir tane çekmiştim. Emirhan o videoda proydu yani iki eli kazandı. Bir elde de ikinci olduk. O videoyu almadı YouTube. Çok uzun dedi bana. Biz de e, yani onu atamadık. Bunu e, iki el çekeceğim. Çünkü yani almıyor. Şu anda evet, başlattım ben süreyi. on dakika olunca zaten iki dakika olunca kapatacağız zaten. Yani çok kötü şeyler çıktı. Buradan bayağı güzel şeyler çıktı aslında. Direkt bir adama dalıp e, alabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dakika. Geldim arkadaşlar, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, devam. Direkt bir adama ender göz atıp alacağım. Bakayım şunun itemleri, şunun itemleri. Tamam, bu arkasını dönükken bunu al, atabiliriz. Ancak bilmiyorum yani, alabilirdi. Ender göz atınca ilk kalp gidiyor arkadaşlar. Onu zaten bilmiyorum yoktur. Şimdi biz şöyle şunu attık. Güzel tuttu ama adam yok. Adam ortaya ender göz attı galiba. Ve adam chest'ini almamış arkadaşlar. Arkadaşlar adam chest'ini almamış yani galiba. Bayağı bir item bırakmış. Benim bu elde ölmeden bir güzel hmm, bu videoyu bitirmem lazım. İlk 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 beşe girersem atacağım. Adam kesemesem bile yani ilk beşe girmek de yani iyidir. Ben öyle düşünüyorum. Tabii kar topuyla falan düşürüp de e, rezil olursak o ayrı bir durum. Evet şöyle. Abi ölmedik arkadaşlar. Son anda e, istem dışı bir blok koyduğumdan ölmedim. Cidden istem dışı bir blok koyduğumdan ölmedim. İstemsiz hareketten dolayı ölmedim yani. Şu adam mı attı bizi?
Evet abicim, ben kartopu kazmasıyım. Bir daha bana kartopu vermeyin. Sakın vermeyin bana bir daha kartopu. on iki kartopudan bir tanesi bile tutmadı. Evet, hızlı iksirimiz de kalmamış. Evet, şu adam da bize geliyor. Süper yani, şu anda süper şekilde kısıldık. Şu ortadaki adamı kesersek ama itemler bizim. Tabi o da şimdi enchantlı enchantlı güçlenmiştir. Evet. Şimdi clean up'lık bir durum olabilir aslında, belli olmaz. Direkt de alacağım abi. Hiç yani hiç. Adam sağda mı solda mı? Evet arkadaşlar, öldüm. Kesin, kesinlikle öldüm yani. Arkadaşlar adam lav taktiği yaptı. Ee, bu video yani çok güzel olmayacaktır eminim. E, dört günden beri video atamadığım için bunu atmak zorundayım. İkinci eli inşallah kazanırım. İkinci elde görüşürüz. Geri geldim arkadaşlar. Bir tane bir, bir ele daha girdim. Önceki e, elde öldüm. Hiç adam kesemedim. Ama aslında adam lav, lav koymasaydı onu kesebiliyordum. Adam gitti lav koydu. Hmm, bu kadar. Bundan sonra bir el daha Skywars çekeceğim. Ee, tabi o biraz sonra gelecek. O Emirhan'la gelecek. O kesin. Ondan sonra da R C'de dediğim gibi ya gemi, ya gemi savaşı da e, Slap diye bir şey var. Slap T N T varsa bilmeyen yoktur. E, hani e, yürüdükçe altınızdan bloklar gidiyor. Slap elinizde çapı var. E, çapayla sağ tıkladığınızda yumurta fırlatıyor ve altını kazıyor. İşte birinci olan kazanıyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çok özür dilerim bu videoyu acil atmak istediğim için. Normalde ben bu videoyu atmam çünkü hemen öldüm. Hmm, bu kadar. Çok kötü şeyler çıktı. Hala çok kötü şeyler çıktı, evet. Şöyle kılıç falan çık. Güzel bir kılıç çıksa süper olur da çıkmadı. Ee, taş kılıcı talim arkadaşlar. Şunu şöyle, şunu şöyle. Sağımdaki solumdaki adamlara bakayım. Evet, bu adama gidebiliriz aslında. Tabi sonradan böyle zırh giymezse. Bakayım. Evet arkadaşlar, bu bizi keser. Mi? Aslında blok kitiyle falan bir şeyler yapabiliriz. Şu adam. Aslında bunu da kesebiliriz. Bence, bence yani biz buna gidelim. Team olmam. Hiç hiç. Team yok. Sadece Emirhan. Ali sonradan adam belki gelebilir yani. Tam kesin konuşmayayım ben. Gelmez falan diyorum da.
Abi vermeyin diyor şu kartopunu bana ya. Atamıyorum. Ulan ya. Ne kadar kazma çıktım. Evet, o kendisi düştü arkadaşlar yani. Hala team diyor. Evet, ben şöyle şuraya geçeyim. Adam buraya gelince gelmiyor. Evet, gel. Bu şu anda buraya gelmez yani. Arkadaşlar dediğim gibi bak, e, bakın yani bak dedim, özür dilerim. E, team olmam. Sadece Emirhan Ali. Bu kadar söylüyorum yani. Boşuna team diyor yani adam. Sonra bazı kişiler der ki şimdi e, abi hem team ok diyorsun hem de ihanet ediyorsun. Olmam. Adamı sadece kılıcını almak için ve bir tane elmasını almak için gittim. Dedim e, e, demeyi unutmadan hemen söyleyeyim. Lütfen arkadaşlar beni paylaşmayı ve yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir abone bir abonedir. Her zaman söylüyorum bunu. Bir abone bir abonedir yani. Bir abone aman olmayın falan demeyin. Bir abone bir abonedir. İzleyip de geçmeyin lütfen. Evet arkadaşlar. Bu video yani çıktı zaten bir video. Bu video. Evet, şu anda video on dakika oldu. Benim bunu hemen böyle e, uzatmadan ya ölmem lazım. Yani bilerek ölmem tabii ki de. Çok da uzamasını istemiyorum. Şunu, şu anda video on dakika oldu. Onu görüyorum. on beş dakikadan uzun deyince almıyor yani videoyu. Bilmiyorum niye böyle bir şey yaptı. Aslında herkes yani on yirmi dakikalık video atıyor. Şu adama arkacılık yapacağım. Ona değil tabii ki bu. Yani keser büyük ihtimal. Bilmiyorum yani. Blok kitini falan alabiliriz de. Şu adama arkacılık yapacağım. Evet, bu gitti arkadaşlar. Ee, gülme işareti koydu mu? O mu koydu yoksa? Hayır, o koymadı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, adam adam hayır, Diamond set çıkartmış. Bu beni alır.
Vuramadım adamı arkadaşlar. İlk beşe girmişim. O da iyidir yani. beşe girmek de iyidir arkadaşlar. Adamı vuramadım şu anda. Ee, iki elden beri kaybettim. Çok özür diliyorum. Hmm, bu videonun da sonuna geldik. Lütfen beğenip paylaşmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Ee, kazandım diye hemen alt, e, yorumlara küfür falan yazmayın. E, ya da dislike ya da e, abone, yani hemen kaybettim diye abone olmayı unutmayın. Bütün kanallar e, illaki her el kazanmıyor. Yani ben de zaten büyük bir kanal değilim. O yüzden yani kaybettim. Her zaman kaybedebiliriz. Herkes kaybediyor. Bu videonun sonuna geldik. Lütfen beğenip paylaşmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Görüşürüz. Güle güle.